Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mevlüt pilavı yapacağız. İlk önce bir adet göğüsümüz ve bir adet de but var. Siz arzuya göre e, tavukları kullanabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuklu nohutlu e, mevlüt pilavı yapacağız. İlk önce bir adet göğüs ve bir adet butu tencereye koydum ve öncelikle güzelce yıkadım. Üzerine yarısını geçecek şekilde su ilave edip biraz da tuz atıp haşlayacağım. Bir tatlı kaşığına yakında tuz ilave edip şimdi tavuklarımı güzelce haşlayacağım. Arkadaşlar iki su bardağı e, pirincin üzerine ılık su doldurarak yaklaşık yirmi dakika bekleteceğim. Ben bu bardakla ölçtüm. Siz normal bir bardakla da ölçüm yapabilirsiniz. Tavukları haşladım. Bir tabağa aldım. Bunu şimdi bir kenara alacağım. Tavuk suyundan aynı bu bardak ile bir su bardağı alıp süzgeçten süzüyorum. iki su bardağı pirinç ölçtüğüm için birebir olacak. iki ve üç su bardağı da su koyuyorum. Kaynaması için bunu ocağa alacağım. Arkadaşlar pardon, bire bir değil bire iki ölçü olmalı. Mesela iki su bardağı pirinç kullanıyorsam üç su bardağı da su kullanacağım. Arkadaşlar şimdi ocağa geçtim. Yarım çay bardağı zeytinyağı, yaklaşık iki yemek kaşığı da tereyağını tencereye koydum. Bu arada pirinçlerimi de nişastası gidene kadar iyice yıkadım. Ve süzgeçten şu an geçirdim. Süzdüm. Yağı tamamıyla erittikten sonra üzerine pirinçleri boşaltıyorum. Ve şimdi kavurmaya başlayacağım.
Ne kadar güzel kavurursak pirincimiz diri diri olup pilavımız da güzel olur. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tavuk suyunda da tuz olduğu için çok fazla tuz ilave etmedim. Pirincimizi kavurduktan sonra üç su bardağı kaynamakta olan tavuk sulu suyumuzu üzerine döküyorum. İlk önce ocağın altını kısmayacağım. Yaklaşık üç dört dakika bu şekilde harlı olacak. Sonra altını kısacağım. Şimdi altını kısıyorum. Yavaş yavaş pişecek. Arkadaşlar, pilav suyunu çektiği an benim buzlukta bir kase nohutum vardı. Şimdi üzerine atıyorum haşlanmış nohudu. Hafifçe karıştırıyorum. Bir dakika daha kaynatıp altını kapatacağım. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Tencerenin kapağının tam altına havlu peçete koyup dinlenmesi için biraz bekleyeceğim. Arkadaşlar, pilavımız dinlendi. Şimdi tabağa koyacağım. Bakın, tane tane pilav oldu. Kaseyi ters çevireceğim için hafif bastırmam gerekiyor.
Üzerine de tavuk. Arzu ederseniz karabiber de dökebilirsiniz. Evet, bir tarifimin de burada sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.